La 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 la. Aa, ne kadar güzel bir havuz bu böyle. Vay canına, içinde parlak parlak toplar var. Bir tanesini alayım. Ha, oy, oy, <laughs> içine düştüm. İyi de ben yüzme bilmiyorum ki. Olamaz, içine düştüm. Yardım.
Maşa. Yine nereye kayboldu bu kız? 2 dakika yerinde duramıyorsun. Amanın bu ne? Eyvah, bu havuz çok tehlikeli. Ya Maşa bunun içine düştüyse? Oo, içi de rengarenk toplarla doluymuş. Burada Maşa'yı fark etmem çok zor çünkü ben renk körüyüm. Gözlerime bakın. Renkleri birbirinden ayırt edemem. Maşa burada mısın? Başka nereye gidebilir ki? Başka gidecek bir yeri yok. Bu havuzun içine düşmüş olmalı. Hemen yardım çağırmalıyım.
Kuzey. Pembe havuzumdaki Orbeez toplarımın bakımını yapalım sizlerle birlikte. Evet. O suyun derecesi çok iyi, ılık. Tam girmelik için ama Orbeez'le dolu olduğu için girmiyorum çünkü birazcık tehlikeli. Hey, şuradaki bir top çok büyümüş. Nasıl bu kadar büyüyebiliyor? Bir dokunayım. Çok sert. Olamaz, top değil mi yoksa? Bir dikkatli bakayım. <gasps> Yardım edin. Olamaz, küçük bir kız havuzun içine düşmüş. Hemen yardım getireceğim, bekle. Köpüş, oğluşum, bir kız havuzun içine düşmüş, küçük bir kız. Yardımına ihtiyacım var. Sen yüzme biliyordun, onu kurtarabilirsin.
Af, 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 af.
Teşekkür ederim. Kurtardın beni.
Af, af. Dayan Maşa, yardım edecek kimseyi bulamadım. Ben seni kurtaracağım. Maşa neredesin? Of, ben renk körüyüm, seni göremem ki böyle.
Hey ayı kardeş, havuzumun içinde ne yapıyorsun?
Maşa'yı arıyorum. Maşa havuzunun içine düşmüş olmalı.
Ha, şu küçük kız mı diyorsun?
Evet, küçük pembe saçlı bir kız, pembe şapkalı.
Ben az önce onu köpeğime kurtarttım.
Köpeğine mi? Köpekten çok korkar o, nerede?
Galiba aşağı düştüler.
Olamaz. Bekle Maşa, seni kurtarmaya geliyorum.
Ya birisi de merdiveni kullansın. Ne biçim insanlarsınız siz? Neyse, bari ben kullanayım. Boşuna mı yaptık merdiveni?
Geldim Maşa, dayan. İyi misin?
<laughs> Koca ayı, birazcık su yutmuş olabilirim.
Hey köpekçik, git buradan. Maşa köpeklerden korkar.
Hey, köpeklerden korkuyormuş. Sen gel bakalım buraya köpüş. Bugün çok iyi bir iş çıkardın. Küçük kızı kurtardın.
Su yutmuşsa Maşa yer. Ambulansı çağıralım. Belki ciğerlerinde su kalmıştır.
<coughs> Koca ayı öksürerek çıkmaz mı? <coughs>
Bilmiyorum Maşa, biz yine de bir hastaneye gidelim seninle, gel.
Neyse ki hastaneye gittiler. Ben de ambulans çağıracaklar diye bekliyordum. Evet arkadaşlar, bugün havuzuma bayağı bir kişi girdi çıktı. Hem küçük kız girdi, sonra benim köpeğim gitti köpüş. Sonra da o küçük kızın yanındaki ayı girdi. Bugün Niloya ve Maşa ile birlikte yeniden acı biber yeme cezası olan bir yarışma videosuyla birlikte karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar size öncelikle yarışmayı anlatayım. Bu görmüş olduğunuz 3 tane topu var Niloya'nın. Maşa'nın da 3 tane topu var. Buradaki gördüğünüz halkalara bu topları geçirmeye çalışacaklar. En az geçiren kaybedecek, en çok geçiren kazanacak.
Sonra da koca ayı buradan bize bu gördüğünüz maşayla biberleri çıkaracak ve şu tabağa koyacak. Kaybeden kişi acı biberlerle yüzleşmek zorunda kalacak. O zaman yarışmamız başlasın. Önce kim atmak ister? Ben, ben, ben. Önce ben atacağım. Tamam Maşa, sen at o zaman. Tamam, ben atıyorsam Niloya oradan çekil, orası daha yakın. O köşeye geleyim. Tamam Maşa, çekildim. Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz bana yakın olan kırmızı halkayı atmaya çalışacağım. Umarım atabilirim çünkü biberi hiç sevmem. 3, 2, 1. Ay, atamadım. Korkuyorum ya. Umarım atabilirim. Biber yemek istemiyorum. 3, 2, 1. Aa, az kalsın giriyordu. Of ya, bir türlü atamıyorum. 3, 2, 1. Yaşasın, yaşasın. Ay. Aa, durun bir dakika. Daha kazanmadık. Niloya eğer iki tane atarsa ben kaybetmiş olacağım. Olamaz. Umarım Niloya atamaz. Çok merak ediyorum. Umarım atamaz. Buradan izleyeceğim onu. Tamam, sıra bende mi? Ben atıyorum o zaman. Ben hangi halkaya atacağım? Sen istediğini atabilirsin Niloya. İstediğini at çünkü senin renginde halka yok. Tamam o zaman. Bir bakalım. Bana en yakın olan bu yeşil halka. Yeşil halkaya atmaya çalışacağım. 3, 2, 1. Yes! İlk atışımda attım. <laughs> Olamaz. Eğer bir tane daha atmayı başarırsa biberleri ben yiyeceğim demek bu. Of ya. Niloya lütfen atama lütfen. Neden atamayacakmışım? Ben biber yemek istemiyorum. Sen ye. Sen de atsaydın sen de yemezdin. 3, 2, 1. Tüh, ıskaladık. Ay, bunu da atamazsam ikimiz de mi biber yiyeceğiz? 3, 2, 1. Hayır ya. İçine girip tekrar çıktı. Bunu girdi sayalım. Evet, otur bakalım Niloyacığım. Şimdi yarışmamızın kurallarını anlatıyorum. Şimdi yarışmanın kurallarını anlatmaya başlıyorum. İkiniz de birer tane top attınız. Yani kazanan da kaybeden de olmadı. Bu yüzden yarışmanın ikinci turuna geçiyoruz. İkiniz de tekrar atış yapacaksınız. Ve ikinci turda yarışma biraz daha zorlaştı. Sadece iki top atma hakkınız var. Hadi başlayın. Bu sefer ikisini de atacağım. Ben kazanacağım. 3, 2, 1. Oo, inanarak atınca oluyormuş gerçekten. 3, 2, 1. Aa, of ya. Umarım Niloya ikisini de atamaz. Atacağım işte Maşa, görürsün. 3, 2, 1. Bunu atamazsam biberleri ben yiyeceğim. Atmak zorundayım. Başka çarem yok. Hadi, hadi güzel topçuk. Hadi girersin. 3, 2, 1. Hayır, hayır, olamaz. <laughs> Kaybettim ya. Of. Ben gidiyorum, oynamıyorum sizinle.
Hey dur, nereye gidiyorsun? Yarışmayı kaybettin. Biberleri yemen gerekiyordu. Hiçbir yere gidemezsin.
Gidiyorum işte, bırakın beni. Hemen bir yere saklanmam lazım. Mızıkçılık yapıyorum şu anda. Ay, kafam sıkıştı. Heh, tamam, buranın içinde olduğum kimsenin aklına gelmez. Bu kumlar da yumuşacıkmış. Aa, tamam.
Ha, o nereye kayboldu bu? Biberleri görünce atı alan Üsküdar'ı geçti. Onu artık bu saatten sonra bulmamız imkansız. Neyse arkadaşlar, yarışmanın kazananı Maşa oldu.